Şu an aynı cinsten, yani renk olarak iki kediyi görüyoruz. Evet. Aslında bunlar beni kıskandığı için kavga ediyorlar. O sağdaki benim kedi, o birisinin buralarda dolaşmasını istemiyor. Bakın. Kaplan gibi bir kedi yani. Çok büyük bir kedi. Yani çok büyük bir kedi hakikaten. 8-10 kiloluk bir kedi. Yani köpekleri kovalıyor. Pitbull'u kovaladı. Parçalıyor Pitbull'u, kaçırıyor. Çok saldırgan bir kedi. Çok uysal da saldırgan oldu mu da çok saldırgan. Ve tırnaklar çok keskin yani. Şimdi görüyoruz. Hala <coughs> beni paylaşamıyorlar. Şimdi öbürsünü kovalamaya bakıyor. Benim kedi. Yani bu bahçe bizim, sen buraya gelme demek istiyor. Şu an bahçenin tellerini görüyorsunuz. Herhalde onu yeterince korkuttuğuna inandı. Yoksa genelde saldırıyor. Veyahut da kardeşi olabilir, aynı renkteler. Fazla şey yapmadı. Evet, o kardeşi kardeş. Tam yabancı olsaydı. Bak bak, ne yürüyüşe bak. Şimdi yuvarlanıyor. <laughs> Tabii yerle yuvarlandığı için eve almıyorum, sadece bahçede. Eve almam için onu ilaçlı suyla yıkamam lazım. Bak görüyorsunuz, uzakta olduğu halde diğer kediden büyük, bayağı büyük kedi. Çünkü iyi besleniyor da onun için. Ve şu an bakıyorum tekrar saldırı yapacak mı diye. Yok. Beni de görmüş olabilir. Çünkü ben kavga etmesini istemiyorum. Kovalamasını istemiyorum. Çünkü bir kere bağırdım. Ondan sonra epey bıraktı saldırmayı. Beni de tabii o hem kardeşim hem de beni de gördü. Korktu ve utandı. Ve çok seviyor, seviyor beni. Bir yatıyor ayakkabılarımın üzerinde <laughs> kafasıyla adeta uyuyor. Şimdi çok yağcılık yapıyor, sürünüyor falan. Şimdilik yayınımız bu kadar. Daha sonra da ilginç görüntüler çekebiliriz yani. İyi günler diliyorum.